Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. 2023 yılının bitmesine artık o kadar az bir zaman kaldı ki 30 Aralık 2023 günlük burç yorumlarından bahsedeceğim sizlere. Ve bugünü nasıl geçireceğinizi anlatacağım. Cumartesi günü İnşallah güzel geçirirsiniz. Sonrasında pazar ve zaten pazar günü itibariyle 2023 yılını sonlandırmış olacağız. Dolayısıyla hafta sonu itibariyle aslında özellikle cumartesi pazar tatili olan arkadaşlarımız 2024'ün yeni atmosferine girmiş olacaklar. Bugün gökyüzünde herhangi bir hareket yok arkadaşlar. Ay Aslan burcunda olacak. Venüs Yay burcunda olacak. Bununla birlikte Merkür hala Yay burcunda geri hareketini yapmaya devam etmekte. Güneş Oğlak burcunda. Bu gelişmeler, Neptün biliyorsunuz Balık burcunda ileri hareketini yapmaya başladı. İleri hareket yaparken biraz ters çalışıyor. Dolayısıyla bizi biraz yanıltabilir. Yani böyle gezegenlerin bulundukları konumlarda bizleri etkileyecekleri bir gün geçireceğiz diyebilirim size. Genel bir değerlendirme yapmak istersem ki bunlarla da ilgili zaten çok detaylı yorumları daha önce sizlerle paylaşmıştım. YouTube BurcManya kanalımız içerisinde bulabilirsiniz. Kanalımızın ana sayfasına girer ve üst taraftan oynatma listelerini tıklarsanız kendi burcunuzla ilgili yapmış olduğum paylaşımlara da ulaşabilirsiniz. Haftalık burç yorumları 2024 yorumları detaylı bir şekilde burada yer almaktadır. Önemli gezegen hareketlerini, önemli gökyüzü hareketlerini de yine burada bulma şansına sahip olabilirsiniz sevgili BurcManya takipçilerim. Peki bir de şunu hatırlatayım. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi genel değerlendirmemizi kısaca yaptığımıza göre her bir burç için teker teker 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarınızı yapmaya başlayabilirim. Koç burcuyla başlayacağım. Sevgili koçlar, 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre dinlenmenin önemli olacağı bir gün geçireceksiniz. Son zamanlarda çok fazla zihinsel baskıyla karşı karşıya olduğunuz için rekreasyon ve eğlence rahatlamanıza yardımcı olacaktır. Tam da yılbaşı havasına girdiğiniz bu dönemde bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir yakınınızla kavgaya girebilirsiniz ve olaylar mahkemeye kadar gidebilir. Yılbaşı öncesi gerek var mı sevgili Koç burçları? Ben sizin yerinizde olsam bir tık şöyle bir düşünürüm. Gezegenlerden dolayı, Mars'ın yapmış olduğu Neptün'le açısından dolayı bu durumu yaşıyor olma ihtimaliniz oldukça yüksek. Dolayısıyla yanılgıya düşerek daha sonra yaptığınız bu hatayla ilgili pişmanlık duyabilirsiniz. Bu nedenle bir tık dikkatli olun. 3 kere düşünün, bir kere hareket edin. Merkür Retrosu'nun ilk gününden beri size bunu söylüyorum.
Zorlukla kazandığınız paranızı da bundan dolayı harcayabilirsiniz. Yani mahkeme işlemleriydi, işte yapacağınız kavgaydı vesaireydi, sonuçlardı. Gerek var mı arkadaşlar? Sakin olun. Evlilik ittifakına girmek için iyi bir zaman olabilir. Yani burcunuz size böyle söylüyor ama Merkür Retrosu olması dolayısıyla ben size bir hafta daha beklemenizi öneriyorum. Birbirinizi daha iyi tanımak ve anlamak için sevdiğinizle vakit geçirmeniz gerekiyor. İş yerinde şartlara göre davranmalısınız. Gerekmedikçe sessiz kalın çünkü söylediğiniz gereksiz şeyler başınızı belaya sokabilir. Boş zamanlarınızda önceden planladığınız ve gerçekleştirmeyi düşündüğünüz ancak bir türlü gerçekleştiremediğiniz görevleri yerine getirebilirsiniz. Görünüşe göre siz ve eşiniz birlikte olmak için bolca zamana sahip olacaksınız. Hafta sonu tabii tatil, bebek falan gelir mi acaba diye şöyle bir düşündüm <laughs> şimdi. Korona zamanı insanlar evde kaldıklarında böyle söyleniyordu. Pek çok kişinin çocuğu olacak diye. Öyle oldu mu? Bununla ilgili gözlemleriniz nedir arkadaşlar? <laughs> Gerçekten ben bu konuyla ilgili bir gözlem yapmadım çünkü. Sevgili boğalar, sizinle devam ediyorum. 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarınıza göre bazı kaçınılmaz durumlar size biraz tedirginlik verebilir. Ancak dengenizi korumaya çalışmalı ve bu durumla başa çıkmak için hemen tepki vermemelisiniz. Siz de sakin olun sevgili boğalar. Eski bir arkadaşınız iş hayatında nasıl daha fazla kar elde edebileceğiniz konusunda size tavsiyelerde bulunabilir. Onun tavsiyelerine uyarsanız kesinlikle şanslısınız. Etkili insanlarla yakın temas kurmanızı sağlayacak sosyal etkinliklere katılma fırsatlarınız olabilir. Aşk meselesi hakkında yüksek sesle bağırmayın. Duygularınızı, partnerinize karşı hissettiklerinizi kimse bilmek zorunda değil. Hatta bazen partnerinize bile söylemek zorunda değilsiniz onun durumuna göre. Kendinizi profesyonel bir şekilde sunarsanız faydalı kariyer değişiklikleri yapabilirsiniz. Günü en iyi şekilde geçirmek için gizli niteliklerinizi kullanacaksınız. Bir akrabanız size bir sürpriz yapabilir ama planlarınızı da bozabilir, haberiniz olsun. Sevgili İkizler Burcu, sizinle devam edeceğim. 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre iyimser olun ve olaylara iyi tarafından bakın. Kendinden emin beklentileriniz, umutlarınızın ve arzularınızın gerçekleşmesinin kapısını açacaktır. Uzun zamandır finansal kriz yaşıyorsanız her yerden paraya ulaşabiliyor olacaksınız ve bu da hayatınızdaki birçok sorunu anında ortadan kaldıracaktır. Aşırı enerjiniz ve muazzam coşkunuz olumlu sonuçlar getirecektir ve aile içi gerilimleri de hafifletecektir. Eşinizin konumunuzu anlamasını sağlamaya çalışırken zorlanabilirsiniz. İş yerinizdeki rakiplerinizden herhangi biri size karşı komplo kurabilir. Bu nedenle tetikte olmanız ve dikkatli çalışmanız gerekmekte. Seyahat etmek yeni yerler görmenizi ve önemli insanlarla tanışmanızı sağlayacaktır.
Partnerinizle birlikte olmak için sizin de bolca zamanınız olacak. Ancak sağlığınız bundan zarar görebilir. Şöyle pis pis bir güldüm ben nedense. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yengeç burçları 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre gereksiz gerginlik ve endişe hayatınızın suyunu çekip sizi kuru bırakabilir. Yani diyorum ki sevgili yengeçler, gereksiz gerginliklerden ve endişelerden uzak kalın. Yoksa kendinize zarar verebilirsiniz. Bunlardan kurtulmak daha iyi olacaktır. Aksi takdirde sorunlarınızı daha da kötüleştirebilirler. Kolayca sermaye toplayabilirsiniz, ödenmemiş borçları tahsil edebilirsiniz ya da yeni projeler üzerinde çalışmak için fon isteyebilirsiniz. Kaynak bulmaya çalışabilirsiniz. Nadiren tanıştığınız insanlarla iletişim kurmak için iyi bir gün olacaktır. Akşam nasıl söyleyeyim size, akşam eğlencelerine, hani akşam yaşanabilecek olan durumlara kendinizi kaptırmayın. Kısa süreli şeylere kendinizi kaptırmayın. Yeni fikirler verimli olacaktır. Aniden istemediğiniz bir yolculuğa çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Bu nedenle ailenizle vakit geçirme planınız bozulabilir. Günün güzel geçmesini istiyorsanız eşinizin morali bozuksa tek kelime etmeyin, konuşmayın, kendi haline bırakın onu. Sevgili Aslan Burcu, 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre herkese yardım etme isteğiniz sizi yorgun ve bitkin bırakacaktır. Kendiniz için para biriktirme fikriniz gerçekleştirilebilir. Uygun şekilde tasarruf edebilirsiniz. Etkili insanlarla yakın temas kurmanızı sağlayacak sosyal etkinliklere katılma fırsatları bulabilirsiniz. Gününüz aşkın renklerine bürünecek ama gece sevgilinizle eski bir konuda tartışabilirsiniz. Çalışıyorsanız eğer iş yerinde çeşitli sorunlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Farkında olmadan hatalar yapacaksınız. Bu da üstlerinizin yükünü üstlenmenize neden olacaktır. Yatırımcıysanız eğer günün normal geçmesi beklenmekte. Üstesinden gelme isteği olduğu sürece hiçbir şey imkansız değildir. Evli olduğunuz için kendinizi şanslı hissedeceğiniz bir gün geçireceksiniz sevgili Aslan burçları. Başak Burcu 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre güveniniz ve enerjiniz yüksek olacak. Hatırı sayılır miktarda paraya sahip olacaksınız ve bununla birlikte iç huzurunuz da olacaktır. Yaşadığınız biriyle tartışmaya girmemeye dikkat edin. Varsa çatışan konular dostane bir şekilde çözmeniz önerilmekte. Çünkü sorunlar, sıkıntılar, Koç burcuna söylediğim, Boğa burcuna söylediğim şeyler, Mars'ın etkisiyle problemler yaşayabilirsiniz. Neptün sizi yanıltabilir. Sonra yaptığınız hatadan dolayı pişmanlık duyabilirsiniz. Kırılan kalplerin sonra telafi edilmesi biraz zor oluyor. Dolayısıyla dikkatli olun.
Sevginin her şeyin ikamesi, yani sevginin her şeyin yerine geçebileceğini anlayacaksınız. Profesyonel cephede sorumluluğun artması muhtemel görünmekte. Kendinize bolca zaman ayıracaksınız. Bu zamanı arzularınızı gerçekleştirmek, kitap okumak veya en sevdiğiniz müziği dinlemek için kullanabilirsiniz. Son günlerde hayat sizin için gerçekten çok zor ama bugün kendinizi eşinizin cennetinde bulacaksınız sevgili Başak Burçları. Terazi burcu 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre tansiyon hastasıysanız kan basıncınızı düşürmek ve kolesterolü kontrol altında tutmak için kırmızı şaraptan yardım alabilirsiniz. Ama her şeyin öncesinde doktorunuzla görüşün arkadaşlar. Bu sizi daha da rahatlatabilir kırmızı şarap olayı. Yine de doktorunuzla görüşün. Geciken ödemeler telafi edildikçe para durumunuz iyileşecektir. Duygusal güvence arıyorsanız büyüklerinizin yardıma geldiğini görebilirsiniz. İş baskısı arttıkça zihinsel karmaşa ve türbülans ortaya çıkar. Günün ilerleyen yarısına doğru rahatlamanızı öneriyorum. Olumlu bir gün geçireceksiniz. İş yerinde en iyisini yapmaya çalışın. Günün olumlu oluşunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Boş zamanlarınızı dini çalışmalar yaparak geçirmeyi düşünebilirsiniz. Bu süre zarfında gereksiz çatışmalara siz de girmeyin sevgili teraziler. Eşiniz geçmişinizden bir sırrı öğrenmekten dolayı biraz incinebilir. Eşler arasında sır olmaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Elinizden geldiğince hani böyle şey vardır ya, bazı söylenmek zorunda kalınan yalanlar vardır ya. Eşler arasında bu bile olmamalı. Ortaya çıkarsa gerçekten sonuçları ağır olabiliyor çünkü. Akrep burcu 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre geçmişteki girişimlerden elde ettiğiniz başarılar güveninizi artıracaktır. Ekstra para kazanmak için yenilikçi fikrinizi kullanmalısınız. Ev ortamınızda değişiklik yapmadan önce herkesin onayını aldığınızdan emin olun. Değerli hediyeleriniz bile sevgiliniz tarafından çöpe atılabileceği için neşeli anları yaşatmayabilir size. Yani bir yılbaşı hediyesi aldınız. Belki sevgilinizin kalbini bu şekilde kazanmaya çalışıyorsunuz. Aranızda bir problem varsa çöpe atabilir, istemeyebilir. Siz mutsuz olabilirsiniz. Dolayısıyla bir tık sizin için sıkıntılı bir hafta sonu yılbaşı öncesi diyebilirim. İş yerinde harika bir insanla tanışabilirsiniz. Seyahat faydalı ama pahalı olacaktır. Eşinizle ciddi bir tartışma yaşayabilirsiniz sevgilinizin haricinde. Kalp tarafında biraz sıkıntı var ya sevgili akrepler. Yani duygusal anlamda kalp derken biraz problemler yaşayabilirsiniz. Yay burcu 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre mutlu anları başkalarıyla paylaştıkça sağlığınız çiçek açacaktır.
Ancak dikkatli olun çünkü bunu ihmal etmek daha sonra sizi rahatsız edebilir. Bekleyen sorunlar daha da karanlıklaşır ve harcamalar zihninizi bulandırır. Aile yükümlülüğünü unutmayın. Aşkın acısını yaşayabilirsiniz. Yakın zamanda kurduğunuz iş bağlantıları uzun vadede fayda sağlayacaktır. Alışverişe giderseniz muhtemelen kendinize güzel bir elbise ya da elbise malzemesi alıp kendiniz yapmayı tercih edebilirsiniz. Eşinizle rahat bir gün geçireceğinizi söyleyebilirim sevgili yaylar. Oğlak burcu 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre fiziksel hastalıklardan kurtulma şansınızın olduğunu söyleyebilirim eğer böyle bir durumunuz varsa. Mali konularda iyileşme kesin olacaktır. Komşunuzla kavga etmek ruh halinizi bozar ancak öfkenizi kaybetmeyin çünkü bu sadece yangını körükler. İşbirliği yapmazsanız kimse sizinle tartışamaz. Bugün burçlar çok savaşkan mı desem acaba? Kavgacı. Yapmayın arkadaşlar ya. Vallahi bak Mars dolayısıyla Mars'ın Neptün'le uyumlu açısı dolayısıyla Neptün sizi yanıltıyor ve kavgaya sürüklüyor. Dolayısıyla aman diyeyim, kaçının, sakin olun. İlişkileri sonra telafi etmek zor olacaktır yaşadığınız sorunlar dolayısıyla. Samimi ilişkileri sürdürmeye çalışın. Partnerinizle yaşam mücadelelerinizi paylaşmak isteyeceksiniz ancak bunun yerine o kendi sorunlarını anlatmaya başlayacak ve bu da sizi daha çok üzecektir. Sıkı çalışma ve uygun çabalar iyi sonuçlar ve ödüller getirecektir. Fikriniz sorulduğunda çekinmeyin çünkü bunun için çok takdir edileceksiniz. Akrabalardan dolayı bir anlaşmazlık yaşayabilirsiniz ama günün sonunda her şey güzelce çözülecektir sevgili Oğlak burçları. Kova burcu 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre zengin ve yüksek kolesterol diyetinden kaçınmaya çalışın. İşletme kredisi için size yaklaşanları görmezden gelin. Çocuklar kariyerlerini planlamak yerine açık hava etkinliklerine daha fazla zaman ayırdıkları için bazı hayal kırıklıklarına neden oluyorlar sizin üzerinizde. Hafta sonu ya, yılbaşı öncesi bir de onlar da biraz böyle tatil atmosferine kendilerini kaptırmış olabilirler. Bırakın ya, birazcık onların da tatil dinlenmek hakkı. Hava güzel, açık havada dolaşsınlar, güneşlensinler, kemiklerine faydalı hem sağlıkları da önemli değil mi? Temiz hava falan, hani doğalgaz şimdi evlerimize kapanıyoruz. Evler havasız kalıyor. Açık hava ne kadar güzel, çok değerli. Sevgili kova burçları, bırakın çocukları. Beklenmedik romantik bir eğilim söz konusu olabilir. Yaşlılarınızın ve iş yerindeki meslektaşlarınızın desteği moralinizi yükseltecektir. Aniden istemediğiniz bir yolculuğa çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Bu nedenle ailenizle vakit geçirme planınız bozulabilir. Hayatınızın en güzel zamanını eşinizle geçirebilirsiniz sevgili kova burçları.
Son burcumuz Balık burcu. 30 Aralık 2023 Cumartesi günlük burç yorumlarına göre acaba sizler neler yaşayacaksınız? Bir arkadaşınızdan gelecek özel bir iltifat mutluluk kaynağınız olacaktır. Bunun nedeni hayatınızı kendileri güneşte dururken ve kavurucu sıcağa dayanırken başkalarına gölge veren ağaçlar gibi yapmış olmanızdır. Yani arkadaşlarınızın, özellikle bir arkadaşınızın özel bir iltifatından dolayı mutlu olacağınızı söylemiştim ya. Şimdi düşünün şöyle bir insanlara yaklaşımınızı. Korunması gereken bir ortamdasınız. Kendinizi açıkta bırakıp da yakınınızdaki insanları eğer korursanız bundan dolayı özel iltifat alabilir ve mutlu olabilirsiniz. Ama önce can sonra canan demişler. Uçaklarda bile hatırlayın arkadaşlar, oksijen maskesini önce kendinize sonra çocuğunuza takmanız gerekiyor. Dolayısıyla önce kendinizi koruyun ki diğer insanlara yardımınız olabilsin. Hızlı para kazanma arzusuna sahip olacaksınız. Esprili doğanız etrafınızdaki ortamı aydınlatacaktır. Siz iyi bir şey geliştirdikçe aşk hayatınız daha iyiye doğru gidecek. İş bağlamında gün çok sorunsuz görünmekte. Yoğun temponuza rağmen kendinize zaman ayırabilecek, ailenizle vakit geçirerek bu zamanı iyi değerlendirebileceksiniz. Evliliğinizin hiç bu kadar güzel olmadığını anlayacaksınız sevgili balık burçları. Çok sakin anlattım değil mi günlük burç yorumlarını? Ben bile kendime şaşırdım. Hani nasıl bu kadar böyle sakin sakin, diğer yorumlarımı bilen arkadaşlarım anlayacaklar ne demek istediğimi. İnşallah gününüz çok güzel geçer. 2023 yılını güzel bitirelim istiyorum. Mutlu bitirelim istiyorum. Dolayısıyla lütfen şu biraz önceden beri birkaç burç için özellikle bahsettiğim kavga enerjisinden kendinizi arındırın. Tekrar görüşünceye kadar çok iyi bakın kendinize. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.